Karoyu arkadaşlar, cümleten hoş geldiniz. Karoyu boş bıraktım. Şşt, gel. Gel. Aferin oğlum. Şöyle biraz çiftliği tanısın arkadaşlar. Çünkü Karo gel, gel. Gel. Şşt, tamam. Dur. Şşt. Arkadaşlar işte barınak gelmiş buraya. Köpekleri bırakıyor. Onlar da çiftliğin içine giriyor. Ben ne yapayım şimdi bunlara? Allah'ım salli ala. Az önce çiftliğin içindelerdi. Of of of. Hepsi lanet gibi ya. İyice arkadaşlar gitgide çoğalmaya başladılar. Bir de sürü halinde geziyorlar. Yani şuna gelsinler. Dördü beşi birlikte saldırsınlar, paramparça ederler. Ondan dolayı köpek sayısını fazlalaştırıyorum. Ya benim elimde olan bir şey değil ki. Arıyoruz barınağı ama bir şey yapmıyor. Karo. Karo. Kim oğlum o? Kimmiş oğlum o? Kimmiş Karo? Bakın arkadaşlar. Buradan giriyorlar, çıkıyorlar. Şimdi burayı ben kapatacağım. Şimdi ben burayı kapatacağım. Bakın Karo da gidecek. Bak gel gel. Şimdi ben burayı kapatacağım. Yani bilmiyorum. Bunlar nasıl insanlar? Şimdi ben hayvanımı çiftliğim, kendi çiftliğimin içinde boş bırakamıyorum arkadaşlar. Hani bu nasıl bir şey ben onu anlamıyorum. Yani illa ne yapayım? Köpekleri üzerine bırakayım, boğuşturayım mı? Bazı YouTuber'lar gibi prim mi kasayım?
Karo tuvaletini yapıyor. Arkadaşlar çok dengesiz bir hayvan. Yani babası bozkır gibi aşırı derecede dengesiz bir hayvan. Karo arkadaşlar hala zayıf. Şimdi ona gittim mama aldım 2 torba. Hani diğer hayvanlara da vereceğim ama ağırlık Karo'da. Çünkü haddinden fazla zayıf arkadaşlar. Onu bayağı bir kilo aldırmam lazım. Kendine getirmemiz lazım. Ondan dolayı bakalım. Karo maşallah iyice alıştı arkadaşlar buraya. Zaten alışması da lazım yani. Daha hala yavru haş şeyleri var. Çünkü daha 19 aylık. 20 aylığa girecek. Şampiyon deli kara torunu Karo. Dur oğlum. Zaten arkadaşlar biraz da yani şey olarak Karo'ya da benziyor. Şimdi Karo'yu Hatun'la bir karşılaştıracağım. Ve görün. Gel lan. Gel hadi. Hadi gel. Gel gidelim gel.
Gel. Gel. Felaket. Yağmur yağdı. Şimdi yerler kaygan, sürüklüyor beni. Bakın arkadaşlar, altına bakın. Bir şey yapmıyor. Ateş. Atoş. Nasipse inşallah bunların ikisini hatun büyüdüğünde eşleşeceğiz. Eşleştireceğiz. Gel. Gel. Karoyu çiftliği tanıtıyorum arkadaşlar. İyicene tanısın. Görsün diye. Karo. Kimmiş oğlum o? Kimmiş oğlum o? Burada çiftliğin arkadaşlar, hayvanların pisliğini attığımız yer. Karo. Neyse arkadaşlar. Cümleten hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki yeni videoda.